Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan ikinci One Minute olayı. Biliyorsunuz yıllar önce Davos'ta İsrail'in yüzüne karşı One Minute, One Minute demişti. Bugün de biliyorsunuz Gazze'deki ateşkesle alakalı Mısır'da bir liderler zirvesi olacaktı. Trump olacaktı. İşte e, Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas ve Recep Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanı gidiyordu. Fakat Cumhurbaşkanı Erdoğan uçaktayken Netanyahu'nun da buraya geleceği haberi gelince Cumhurbaşkanı Erdoğan pas geçiyor Mısır havalimanından uçağa ve o gelirse ben gelmiyorum deyip geri dönüyor ve Karadeniz üzerinde Netanyahu'nun e, gelmeyeceği açıklanınca tekrar Mısır'a rota çevriliyor ve e, bu şekilde de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu barış diyelim bu savaşın sona ermesinde nasıl aktif bir rol oynadığını çok daha iyi görmüş olduk. Ama tabii bizim muhalefetimiz hala bıdı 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 konuşuyor. Adam diyor ki o geliyorsa ben gelmiyorum ve sonra Netanyahu açıklama yapıyor ben gelmiyorum diye. E, eller anladı, dünya anladı ama bizimkilere bunu anlatamıyoruz. Çok kral bir hareket. Aynen uçak pas geçiyor. Havalanıyor. Karadeniz üzerinden de tekrar tamam o gelmiyor. Ha, öyle bunlar böyle faka bastırmaya çalışıyorlar. Hani orada onu da koyup e, arayı yumuşatmaya çalışıyorlar. Türkiye'nin e, malum ülkeye karşı tavrının da ne olduğunu buradan çok iyi anlamış olduk. Dün de Özgür Özel Tayyip Erdoğan ne yaptı ki Gazze için diyordu. Bu kadar da nankörler. Neyse adam boşuna demiyoruz. Dedim ya insanın bir duruşu olmalı. Helal olsun.